Hey Gıt Gıt. Kendi tekneni çiz ve karşıya geç Gıt Gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane oyun oynuyoruz. Burada kendimize tekne çizeceğiz. Önce şöyle basitinden bir tekne çizmek istiyorum oyunu öğrenmek için. Bak gördün mü?
Allah.
Allah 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 Allah.
Bu çok kalın olmuş.
Hop. Güzel. Aa, canı var hepsinin. Çarpma. Taşlara çarpmadan gidelim. Ah, dur dayan.
Çok çok geç.
Azıcık daha dayansın. Güzel dayandı bu tekne. Demek ki böyle büyük bir tekne yapmamız gerekiyor. Güzel canlar, birinci bölümü geçtik.
He.
Böyle böyle para kazanıyoruz. Daha iyi tekneler çizebileceğiz sanırım. Şimdi burada teknemiz kalıyor. İstersek silip yapabiliyoruz. Boyutunu da küçültebiliyoruz. Mesela şöyle bir tekne yaptım. Ya şuraya da bir tane bayrak yapayım.
Gıt gıtın oturacağı kadar var mı?
Şuraya da oturak yapayım. Bence mükemmel oldu.
Hadi bakalım. Ha, devrildik.
Allah'ım niye böyle oldu teknemiz?
Ha.
Niye?
Dolana dolana <laughs> dolana.
Bayrağı çok mu büyük yaptım? Allah'ım dayan. Dayan güzel.
Bayrağı taşıyamaz.
Ah, atladım. Güzel, ikinci bölüme geldi. Sonuçta geçtik mi? Geçtik dostum. Ona bakmak lazım.
Düşük köprü.
Düşük köprü, o zaman düşük tekne yapacağım. Heh.
Teknenin içi yok.
Böyle olması lazım.
Su alıyor.
Ya bence o oturacak bayrak bayrak çizmeyelim canlar ya. Hiçbir işe yaramıyor. Ah, bir daha.
Bak patladım.
Dağıldı.
Gördün mü?
O zaman dayanıklı bir tekne yapmam lazım. Nasıl bir tekne yapacağım? Nasıl ya? Ha. Birinci bölümden başlattı sandım. Baksana biri buraya kadar gelmiş, diğerleri geçemiyor. Demek ki oyun zor.
Evet.
Şöyle alt tarafı dayanıklı bir şey yapmam lazım. Şuraya da bir tane oturak çizeyim ya şöyle. Otursun gıt gıdımız. Ha, oturdu, gördün mü? Bunu çizmesek kalacaktı. Allah'ım.
Patladı. Bu sefer de çok geniş geniş oldu.
Nasıl bir şey yapacağım ya?
İncecik bir şey çizemiyor muyuz?
İncecik çizince canı az oluyor inceciğin. Bak sen şöyle bir şey diyorsun. Bunu çiz git diyorsun.
Onun işte araları şey olması lazım. Kapanması lazım.
Kapandı. Düz bak. Gördün mü? Düz. Gidiyoruz. Ama bunun canı çok az bence.
Şey niye?
Aa, arayı açmıştık ya biraz önce, kırmıştık ya, kırılmış oldu. Güzel. Demek ki böyle birkaç seferde geçeceğiz.
He.
Bak bunun da canı çok az, gördün mü?
Bunun yönü yok mu?
Yönlendirebiliyor muyum? Yönlendiremiyorum bence. Ne oluyor şu an?
Niye böyle hızlıca gidiyor, tekrar geliyor?
Yan olduğu zaman hızlı gidiyor yani. Allah'ım her yere çarptın ya. 30 canın kaldı.
Neyse geldi geldi. Hadi atla şuradan. Geldi.
Şuradan kenardan geçelim. Zor bölümü geçtik canlar. Benim değişik değişik tekneler yapmam lazım.
Bastın mı buraya?
Bastım tabii. Şunu bir sil. Boyutu büyüt.
Ama bir bakamadık ileride ne var?
Hiç önemli değil. Üstü kapalı tekne yapacağım. Şuraya gıt gıtı alacağım. Heh, süper bir şey oldu ya.
Nereye alacaksın tam olarak?
Bak. Gördün mü?
Üstü kapalı mı bu teknenin?
Şurası kapalı, arası bak. Aradan su giriyor.
Ardan.
Aradan su giriyor.
<laughs> Ardan.
Hop, döne döne nasıl geçtik? Ben şimdi şuradan yüzerek de çıkarım. Buraya kadar getirmiş teknem benim. He.
Canım teknem, canım teknem.
Süper ilerledik canlar. Baksana diğerlerinin önüne geçtik. İnsanlar geçemiyor. Biz taktik şeylerimiz sayesinde çok rahat geçiyoruz. 5 olsun boyutu. Şu kalın bir tekne çizeyim. Süper bir şey ya. Allah'ım arka taraftan hiç hasar almayacağım.
Nasıl bir şey yaptın ya? <laughs> Patladı.
Direkt dağıldı. Hiç görünmedi. <laughs>
<laughs> Hiç hasar almayacağım dedi, direkt patladı.
Ay buradan nasıl geçeceğim?
Ya işte bu şey yok yani. Teknenin bir kendi kalınlığı var. O kalınlık olmasa
O kalının olmaması lazım. Mesela şöyle bir tekne çizsek.
işte döne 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 gidersin. Patladın işte.
Benim çizme sınırım var mı? Çok kalın bir şey çizsem, çok güçlü olsa en azından böyle zarar veremese şeyler ne kadar? 500 mü? Çok kalın bir şey yapacağım. Paramın hepsini harcayacağım.
Ön tarafını belki biraz şey yapabilirsin.
Bu da dengesiz oluyor ya. Bu var ya takla ata ata gidiyor. Ha, atmıyormuş. Allah'ım güzel. Şimdi canım çok en azından. Buraları bir açayım, diğer sefere gideriz. Süper. Dayanırım can. Şunu kır. Diğerine çarpma çarpma. Süpersin be. Helal olsun sana. <laughs> Gördün mü demek kalın tekne yaptığın zaman canın çok oluyor.
Bak buradan akıp gideceksin.
Hız rampası varmış.
Akıp gideceksin.
Buna ben bineyim ya.
Bununla git ya.
Bence de bununla gideyim canlar. Bunu güzel yapmışız. Çünkü teknenin canı çok. Baksana ne kadar kalın. O hiçbir şey olmuyor bize.
<laughs> Şelaleden geçiyoruz.
Güzel, süper. Zarar görür müyüm diye düşündüm. Görmedim. Aa, bunlar taşlar büyükmüş.
Ay. Patladık mı?
Patladık. Şu an o taşlar büyük olduğu için patlattı. Herkesin önüne geçti dostum. Bak ne yapacağım biliyor musun? Yine onunla gideceğim. Adam geldi sonuna kadar. Tekrar mı çizmem lazım?
Tekrar
Peki şöyle bir şey yapsam, aralarda boşluk bırakarak çizsem ne olur?
su alır. Bitti.
Çok garip bir şey oldu böyle.
Çok da büyük oldu.
Allah.
Gıt gıt Allah'ına sığınarak gidiyor şu an.
<laughs> Güzel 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 buradan. Allah.
Aha, iyi, taşın üstünden geçtik.
Tam şuradan şuradan giderim. Ben şuradan giderim. Şuradan hop süper.
Opsi.
Güzel canlar, kırılana kadar gideceğim. Bak bir kişi gitti ya, helal olsun sana.
Oo var ya.
Diğerlerinin önüne geçtik ama biz. Güzel.
Geçtik de patlayacağız.
Biz çünkü fantastik şeyler yapıyoruz. Benim bu aslanı geçme şansım yok. Ne yapacağım? Yönlendiremiyorum bile.
İşte o aslanı çarpıp patlayacağız. O aslanı çarpıp patlayacağız, geçeceğiz. Birkaç seferde geçeceğiz.
Gitti mi şu an? Ne oldu?
Birkaç seferde geçeceğiz aslanı.
Gitmiyor ki aslan. O zaman şuradan çizsem mesela, o taraftan da gidemem. Şu taraftan gitsem. Gideceğim yönü şey yapabiliyor muyum acaba?
Ne yapıyorsun şu an?
Şu garip bir şey çizeyim dedim. Acaba yatay. Hah, bununla gider. Kimseye çarpma. Kimseye çarpmazsan gidersin. Canlar nasıl geçeceğim mesela burayı? Kafam çok karıştı benim. Burayı nasıl geçeceğim?
Aslancık bizi çok yordu.
Burayı geçmenin bir yolunu bulmam lazım. Daha siz orada takıldıysanız burayı hiç geçemezsiniz.
Ya bir bilseniz.
Şuradan gitsem.
Zıplayarak gidebiliyor musun?
Allah Allah. Burada ne çizersem mesela daha iyi olur. Deneyelim canlar. Farklı farklı şeyler deneyelim de gücü yetmiyor. Gücü bitiyor.
Ya bunun üstüne nasıl oturacak gıt gıt?
Çok güzel bir şey çizdim bak.
Aferin.
Tam gıt gıta layık.
Heh, araya girseydik geçiyorduk ya.
Aslandan geçme şansımız yok. Bir de aslanı da parçalayamıyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Bir daha deneyeceğim canlar. Aslanı parçalayamazsak nasıl gideceğiz? Acaba dediğim gibi şöyle bir şey mi? Ben yönlendirebiliyor muyum bunu ya?
Ne yapıyorum mesela şu an böyle
Ben yönlendirebiliyor muyum? Yönlendiremiyorum ki. Ben bu üstünde de geziyorum.
Oradan nasıl geçeceğiz hiç fikrim yok canlar. Yani şu an bulamadım yöntem. Bence insanlar da geçemiyor. Bak birileri geldi. Birileri geçebilecek mi acaba?
Kankiler siz ne çizdiniz? Nasıl bir şey çizdiniz?
Buradan ne çizsem geçerim sence? Arasına otursak şöyle top çizsek.
Arasına oturabiliyoruz mu? Ha, çok iyi. Allah Allah Allah. Ya çok iyiydi ya. Biraz daha kalın çiz.
Aslan kalın çizelim bence de. O topu canlar bir kalın çizmeye çalışalım. Bakalım yapabilecek miyiz? Bak buraya bu kız geldi mesela, bu kız da geçemeyecek bence.
Topu iyice kalın çiz. Bir tur daha git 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 git. İyice kalınlaştır.
Yani gıt gıt arasında kalırsa kaldı.
Hadi hopla zıpla. Hadi hadi çok iyi. Bak çok iyi bir fikir.
Bak taktik yaptık ya. Taktik kurtarıyor canlar. Taktik yaptı. Her zaman taktik yapacaksın. Taktik bizim işimiz. Bu top duruyorsa topla devam. Topu çok sevdim.
Aynen topa bin.
Bence kızdan böyle geçti acaba sonuna kadar.
Bilemiyorum.
Allah'ım.
Ay sonunda patladık.
Her yerde daha zor şeyler çıkıyor. Niye böyle bu rampa? Ama herkesin önündeyim gördüğünüz üzere.
Evet önündeyiz. Bitireceğiz.
Tamam, bir daha gidelim canlar.
O top iyiydi. Arasını çok açık yaptı. Bu ne ya? Düşecek, şey yapacak.
Gıt gıtı nereye koyacak acaba? Her yere boyadık. Baksana saçma sapan bir şey oldu bu.
Kıt kıtı üstüne koyacak. Nereye koyacak?
Allah'ım gıt gıt.
Bak bıraktı gitti.
Ben yüze yüze gidebilir miyim? Gemiyle niye benim bağlantım var? Gemi patlayınca ben de patlıyorum.
<laughs> Biz yüzebilirdik.
Gemi yanıyor, ben yanıyorum.
Biz yüzebilirdik.
Demek ki şöyle aynı hizada sürekli döndersem daha böyle kalın, daha güçlü bir şey yaparım Gıt alacağı.
Aha kız da geldi. Bu kız da geldi.
Çok büyük bir şey olmaması lazım canlar.
Ya içine almadı ki.
Neyse buna da razıyım. Başım döndü ama gidebilirsek buna da razıyım.
Patladı.
Canlar biz orayı zor diyorduk. Bura daha da zor böyle. Önün en azından zıplayıp zıplayıp geçiyorduk. Ne yapabiliriz ki buraya acaba?
Normal gemi tarzı deneyelim.
Gemi falan da geçmez oradan. Şöyle bir şey yapsam.
Kare kutu çizelim.
Gıt gıtı üstüne koysam.
Ya bu kadar saçma bir şey daha görmedim ben hayatımda.
Nasıl bir şey yapacağım ki o zaman?
Kare kutu yap. Bu sefer de yuvarlak değil kutunun içine koy. Kutu.
Onu dene diyorsun.
Çok büyük değil ama. Yani içini doldurmalıyız ya. Ay bir de ev yap. Çok harika şeyler. Şunu giderken bırakacak şimdi. Bak bıraktı onu.
<laughs>
Gördün mü? Biz öbür tarafı göremiyoruz ki.
Canlar buraya geçemiyoruz ki. Biz nasıl yapacağız onu ben hiç anlamadım. Biraz önceki zor dedik, geçtik dedik, geçti mi? Kız geçti mi bizi? Kız geçmiş, nasıl geçmiş?
Yaptığını keşke görebilseydik.
Göremiyoruz ki. Yani farklı farklı şeylerden Allah'ım bu çarpınca bir yere gidecek hemen ya.
Dağılacak.
Bence güçlü olması lazım net yaptığımız şeyin.
Evet çünkü burada daha da güçlü olsun istiyor.
Acaba şöyle bir şey yapsak aklıma farklı bir şey geliyor.
Yani en güçlü nokta yapacağız.
Gıt gıt nereye oturacak?
Gıt gıt yapışıp kalır ya orada.
Atıyor gıt gıtı üstünden.
Yapacak bir şey yok. En güçlü noktayı yaptık şu an. Nokta halinde sürmeye çalışsak.
Merak ediyorum. Evet.
Bu garip bir şey oldu. Oyun dondu. O kadar saçma oldu ki.
Hadi bakalım gıt gıt. Yapabileceğine inanıyorum çocuk.
Gıt gıt ne oluyor? Bir dakika ben göremiyorum. Allah'ım ne oluyor? Geçtik mi?
Ay patladık yine orada.
Yine geçemedik. Canlar bu oyun garipmiş yani.
Oyun dondu.
Oyun da donuyor. Mantığını da anlamadım. Ama bu tarz oyunlar sık sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.